Devletin cemevleri ibadet görmemesinin tek sebebi onlara karşı oy kullanma, onlara oy vermedikleri için, onların seçim zamanında destek vermedikleri için ve onların düşünce zihniyetine biz boyun eğmediğimiz için bizle ilgili cemevleri o yüzden onlara ibadet saymıyor. Ancak o seçimler zamanına gelen bir takım vaatler sunuluyor ama bunlar sadece iki saatten üç saatten ama bunun gereği gelmiyor zaten. Şu an devletin genel şeyleri bile kendilerine çalıştıkları için bizle ilgili olumlu bir şey olacağını düşünmüyorum. Ancak seçim zamanında belki bu diktatörün değiştikten sonra belki bir olumlu bir şey olacak ama şu an e, yargıda olan bu sürecin e, olumlu bir cevap geleceğini düşünmüyorum. Alevi kültürünün yok olmasına izin vermeyeceğiz. Her ne olursa olsun bedeller ödesek bile biz bu mücadeleyi her zaman taşıyacağız, devam edeceğiz. Aleviler var, biz varız.
Bu ülkede ortak yaşıyorsak, e, bu ülkede tabii ki her inanç e, özgür olmalı ve eşit olmalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bu ülkede yaşayan herkes e, nasıl eşit bir şekilde e, vergi veriyorsa, e, eşit bir şekilde de e, o vergilerin dağıtılması gerektiğini ve cemevinin de, caminin de, burada yaşayan işte Ermenilerin kiliselerinde, her şeyin de eşit olması gerektiğini düşünüyorum. Bu topraklarda farklı inanç, farklı kimlikler, farklı kültürler yaşıyor. Yani bunu görmezsen, bunu görmemezlikten gelirsen hiçbir şeyi ortaklaştıramazsın yani. Diyemiyoruz ki yani gerçekten bu ülkede hukuk var, biz bu devletin hukukuna, adaletine güveniyoruz diyemiyoruz. Çünkü yok yani.
İktidar vergi gelince Alevilerden almayı çok iyi biliyor. Maalesef Türkiye'de Aleviler ikinci vatandaş olarak kabul ediliyor. Bu da bizi çok üzüyor. Okullarda çocuklarımıza baskılar uygulanıyor. Sonuçta ticarethane değil, ibadethanedir cemevlerimiz. Bizi tanımıyorlarsa neden bizden vergi alıyorlar? Biz de onlara bu soruyu sormak istiyoruz. İnsanlara saygı duyuyoruz. Dinleri, dinleri, örfleri ne olursa olsun. Bize de sadece saygı duyulmasını istiyoruz. Sadece eşitlik istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.